Dikkat! Hassas mide uyarısı. Sonra kustum, orucum gitti falan filan demeyin. Şifa mı yapıyorsun ustam programımızın yeni bölümünde yine yeni yeniden eliminen ustayla birlikteyiz. Mekana ilk girdiğimizde ustam şifalı ayaklarını yıkıyor sanıyorduk ama acı gerçekleri maalesef ki çok geçmeden öğrendik. Mantarlı balık çorbası yapacağını söyleyen ustamız balıklarını ayaklarını da soktuğu kaynar suya sokup gulu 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 yüzdürdükten sonra süt mü yoğurt mu başka bir şey mi olduğunu bilmediğimiz şifalı karışımıyla karıştırıyor. Ben tuvalete gideyim gençler diyen ustamız meşhur kovasıyla birlikte geri dönüyor. Tuvaletten getirdiği kovasındaki tarifini ve kaynağını bilmediğimiz özel suyuyla temizliğe başlıyor ustamız. Yine her zaman olduğu gibi bağdan bahçeden yolduğu rastgele tüm sebzeleri yemeğine katıyor ustamız. Son olarak da tuvaletten getirdiği özel suyuyla bitirici hamleyi yapıyor eliminen usta. Ve yemeğinin temel malzemesi olan balıkları ekliyor ancak ustama tarifin mantarlı balık çorbası olduğunu hatırlatıyoruz ve mantarın nerede olduğunu soruyoruz. Ustamız mantarı zaten kattığını iddia ediyor ancak biz emin olamıyoruz. Ama mantar kokusunu alınca ustamızın haklı olduğunu düşünüyoruz. Tadım testine geçen ustamız yemeğini her zamanki iştahıyla afiyetle gömüyor ama mantarını bir dahaki sefer daha az atsam iyi olur diye belirtiyor. Bizi de sofraya çağıran ustamızı Ramazan nedeniyle üzülerek reddediyoruz ancak siz değerli izleyenlerimizi bu muazzam lezzetli mantar çorbasını tatmak üzere eliminen ustamızın dükkanına bekliyoruz.